Herkese merhaba dostlar. Şöyle oturayım. Yine şehire geldim arkadaşlar bugün. Hava güzel. Dün felaket yağmur yağdı. Bir önceki gün yağmur yağdı. Zaten diğer kanalımda Gezen Adam birde iki kanalımda seyredebilirsiniz. Oraya da attım o videoyu. Yağmurda, yağmura yakalandım dostlarım. Ee, bugün hava rüzgarlı açtı ama akşama yağmur bekleniyor. Yine şu an açık, bulutlu. Neyse, videoma hoş geldiniz. Kanalımı da beğenirseniz arkadaşlar, bir videomu beğenirseniz bir beğendim tuşuna basın. Abone olmak isteyen de abone olabilir. Geçelim şimdi şehire. Şehirde de bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi dostlar, havada böyle bir bulut geldi şimdi güneşin önüne. Şehire geldim. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada bank yapmışlar, böyle bankları. Karşıya da yapmışlar. Şu an ben zaten oturuyorum. Şurada görebilirsiniz. Hemen şurada yanda var. Daha orada var. Bu arkadaşlar şimdi bu ayın yirmi sekizine kadar böyle sürecek. yirmi sekizi ne oluyor? Ya yirmi yedisi ya yirmi sekizi bu. Gelecek haftanın sonuna kadar sürecek. Burada o festival var. Schützenfest diyorlar. Yani burada bir de Almanya'da Oktoberfest dedikleri en büyük Oktoberfest. Burada şimdi de bütün Almanya'da bilinen bu Schützenfest. Burada yiyip içiyorlar arkadaşlar. Sabahlara kadar eğleniyorlar. Böyle şehirde bu. Yani öğrencileri böyle, öğretmenler bir önde bir arkada. Ya ikinci sınıf ya da birinci sınıf çocuklar olabilir arkadaşlar. Bir arkada bir önde öğretmenleri böyle getiriyorlar buralara. Şimdiden alıştırıyorlar bunları daha. Ha, yine bir grup daha öğrenci ama bunlar da bak yelekleri var dostlarım. Gördünüz işte, bak burada çocukları böyle eğitiyorlar. Bu ayın sonuna kadar burada okullar devam ediyor. Ayın sonunda kapanıyor dostlarım. Ve bildiğim kadarıyla Eylül'de tekrar açılıyor. Karşıda da bir heykel yapmışlar arkadaşlar, bakın. Şöyle. Buranın simgesi bu herhalde. Bak burada yazmışlar tribün, tribün, tribüne diye. Buraya, buraya girilmiyor. Karşıya girilmiyor. Burasını veriyor. Buradan geçebilir arabalar. Oraya zaten giriş yasak. Bu binanın tarihçesi de yazmıyor. Tarihçesi yazsa size söyleyeceğim arkadaşlar. O kadar eski bir bina ki. Bakın şöyle aşağıya kadar o kadar eski bir bina. Ama tarihçesi yazmıyor. Onu bilmediğim için sizlere de söyleyemiyorum.
Yarın da zaten çoğu yerler anladığım kadarıyla kapatacaklar buralarını. Araba girişleri çıkışları kapalı olacak arkadaşlar. Bir hafta burada bir millet rezillik çekecek. Araba giriş çıkışlarında. Ve yani nasip olursa geleceğim size buradaki park yerlerinin ne kadar dolu olduğunu göstermeye çalışacağım dostlar. Ha, buraya bunları da koymuşlar. Zaten buraya araba giremiyor. Ha, mal indireceksin çıkaracaksın o zaman zaten şey alıyorsun. İzin kağıdı alıyorsun, ondan girebiliyorsun zaten. Şimdilik değil yani. Yıllık izin kağıdı alabiliyorsun. Ama her şeyde de indirim var dostlarım. Sezon indirimi diyor. Burada bindirim olmuyor, indirim oluyor arkadaşlar. Yani hakikaten yani bazıları indirim diye etiketlerimize etiket yapıştırıyor ya, on dokuz. Hani affedersiniz yani memlekette olan şeyler bunlar. Yani on dokuz doksan ise bir ürün üzerine yirmi dokuz doksan yazıyor. İndirim varmış. Adamlar kopartıyorlar böyle şeyleri, bakıyorsun. Altta on dokuz doksan, indirim fiyatı yirmi dokuz doksan. <laughs> Gülmeden dur bakalım. Böyle burada da hep nasılsa bu dükkanlar burada ayakta duruyor ha. O kadar eski binalarda. Helal olsun. Şimdi bazı yerlerde başladılar artık zincirler vurmaya sandalyelere, masalara. Dostlar. Ama yarın burası ana baba gibi olur. Cumartesi daha da beter olacak arkadaşlar. Çünkü cuma akşamı da tabii yoğun olur ama cumartesi çok daha, çünkü o gün bir gün dinlenmiş oluyor, bir akşam dinlenmiş oluyorlar. Gündüz gece burası ana baba günü, günü gibi oluyor. Şehrin yerin içinden kanalları geçirmişler arkadaşlar. Hava sıcak değil. yirmi yirmi bir derece bir sıcaklık var. Böyle millet oturuyor, kanalların içine girmişler. Bakın. Böyle park alanında da burada oturmaya banklar var. Öyle heykeller koymuşlar. Bakın şimdi özel klinik var arkadaşlar bu binada. Özel klinik. Yani burada bir tabela yok, bir şey yok. Anlayabilecek misin ne vardığını? Hiçbir şey anlamıyorsun. Bak gördüğün eski bir bina ama klinik var. Kaslarla ilgili, sırt ağrılarıyla ilgili, kemiklerle ilgili bir klinik bu.
Karşısı da müze arkadaşlar. Buranın müzesi, tarihi müzesi. Burada sadece cumartesi günlerinde diyor. Evet. Cumartesi günleri ücretsiz giriş. Gördüğünüz gibi bak başladı. Çan çan ötüyor. Tarihlerini korumuşlar dostlar. Ağaç, komple binalar ağaçtan. Yani yeni yapılar betondan arkadaşlar. Yani şuradaki bina iki, iki büklüm olmuş ağaç ama ayakta duruyor. Hala hizmet veriyor. Bak millet akşam oldu geliyorlar buraya. Eyvallah. Ha bak binaya bakın. Bakın dostlar. Şehir merkezinden az şöyle bir sokak geriye çıktım. Gördüğünüz gibi burada hiçbir mağaza falan bir şey yok. Şurada sadece DİTİB Diyanet İşleri Türkiye e, temsilci cami var. DİTİB olarak. Şurada dükkan varmış, kapanmış. Bakın. Şurada bir kahve var sadece. Yani böyle alışveriş dükkanı burada yok. Bitti. Yani şehrin dışına çıktın yani. <laughs> Böyle şehrin ortasında da şey geçiyor arkadaşlar. Çay geçiyor. Gördüğünüz gibi. Bak arabalar nasıl duruyor. Mecbur duracak. Bazıları acele ediyor. Durmak istemiyor. Ama kaydı var. Polise göster. Hemen ceza yapıştıracak. Bazıları saygısız. Ha burası da bakın şehir dışına çıktık artık. Belediyenin arkadaşlar. Şu belediye. Belediye binası. Ha, buradan da dediğim gibi yok. Nehir şehrin içinden geçiyor ya. Bunlar hep Tuna Nehri'ne giden kollar dostlar. Yani benim bildiğim o. Başka bir yere gitmiyor. Tuna'da zaten Tuna Nehri'nin şeyi hemen şurada kırk kilometrelerde Ulm kasabası var. Ulm'ün içinden geçiyor.
Bitmedi bunların inşaatı. Oralara bakın. Hep inşaat, hep inşaat. Ya yapmayın bir gün de inşaatta görelim ya. Ama hep inşaatta bunlar. Bunların işi gücü inşaat. Aslında karşıdan geliyor araba. Biz de karşı yöne girdik. Bakın inşaata. Burası sağlı sollu belediye arkadaşlar. Şimdi burada yani ehliyet sınavına giriyorsun. Ehliyet alacaksın ya. Yani belediye bağlı bir bölüm var. Oradan alıyorsun ehliyeti. Yani bunlardan polisle alakası yok bunların. İşte ehliyet falan alacak oldum bina bu. Ama zaten bir tek ne ne zaman şey yapabiliyorsun? Çarşamba gün, perş, çarşamba gün uzun gün. Anca o zaman gelip alabiliyorsun. Diğer günlerde kısa. Bakın arkadaşlar ne gördüm? Ayva. Kim diyor olmuyor diyor. Oluyormuş yani, ayva da oluyor burada. Aynen öyle. Aynen yetişmeyen meyve tropikal meyveler. Yani burada da her şey yetişiyor. Ama bakın şu, bu, bu bugünler Temmuz ayındayız arkadaşlar. Temmuz ayı bile burada şu on gündür on gündür öyle yağmur yağıyor. Öyle yağmur yağıyor arkadaşlar. Göz açtırmıyor bize. İşte bugün bir sabahtan yağmadı. Akşam yağdı tabi haliyle. Bugün yağmadı, bulutlu gidiyor. Yarın yine yok ama diğer, diğer ne zaman? Cumartesi yağmur, daha bir hafta yağmur veriyor. Ta gelecek hafta cuma, cumartesi güne kadar yağmur veriyor meteoroloji. Ya ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bak burada yuvarlakta ağaçtan heykel yapmışlar. Öyle de dikmişler. Masraf yok. Ağaçtan yapıyor. Yani yıkılan bir ağacı geri şeyden e, destereyle kesiyorsun. Öyle böyle bir şekil veriyorsun böyle. O şekilden ne oldu? Ha. Burada bir tane heykel yaptık. Kaç para bu kadar, haydi yürü. <laughs> Aynen öyle diyoruz dostlar yani. İşin şakası yok. Benzin dizel fiyatları baya düşmüş burada. bir elliye kadar düşmüş. bir elli yediye kadar düşmüş. Şimdi Kia servis, ben araba satış yerinden geçiyorum. Fiyatlara bakıyorum. yirmi dört bin üç yüz. Sportage var otuz bir bin beş yüz. yirmi sekiz bin dokuz yüz var elektriklisi. Kia bu neymiş? Ceed otuz bir bin. Arabalar, arabanın fiyatları uzun zamandır değişmiyor burada arkadaşlar. Yani fiyat eski fiyatlar hep aynı duruyor.
Öyle. Pek araba şeylerinden değil de yanından geçerken size yani anlatmaya çalıştım fiyatları. Sıfır araç bunlar arkadaşlar. Bu arada. Biberach'ın güzel yerleri de var. Kötü yerleri de var arkadaşlar. Onu size açıklayayım yani. Burada bunlar bazı insanlar burada şu bisikletçilere kızıyor. Yol yol şeyinde kızmayın da dostlar. O trafikte bize de burada şey vermişler. Ben eğer bir yola girersem şey yolunda, o ellilik yolda o benim arkamda gitmek zorunda. Bana korna bağırtamaz hiçbir şekilde. Plakayı alıp polise verdim mi olay bitmiştir. Şimdi dostlar size şöyle bir şey anlatayım. Ee, bir tane Alman bayanla konuşuyoruz. Bu altı yedi yıldır Türkiye'ye gidiyor. Belek'e gidiyormuş, Antalya. Bu sene vardığında biliyor musunuz arkadaşlar bu ne kadar kötü ve acı verici biliyor musunuz? Bana anlatıyor bu, bize anlatıyor orada arkadaşlar. Ben de oradayım. Biliyor musunuz ne kadar acı verici? Önce parayı alıyorlarmış. Sonra istediğini veriyorlarmış. Ya böyle bir şey mi olabilir arkadaşlar? Kadın diyor ki resmen diyor ben utandım diyor parayı istediklerinde diyor. Böyle bir şey olamaz diyor. Yani ben altı senedir diyor gidiyorum oraya diyor. Sen diyor benden ilk önce para istiyorlar, kahve istemiş, kahve. Bakın otel dışında kahve içmeye gitmişler. Yok diyor arkadaşlar. Daha bana diyor bir milyon verecekler diyor. Yine gitmem diyor. Düşünün ne hallere gelmişiz. Şu turizm meselesinden. Bakın arkadaşlar kahve içip kaçacak hallerimiz yok. Kahve içip parasını veririz, bahşişini de bırakırız. Yani biz böyle gördük. Ama şimdiki nesil ya da işletmedeki kişiler paraya tapıyorlar herhalde. Dostlarım bakın herkes parayı, parayı sever ama o parayı almak için, kazanman için önce hizmet vereceksin. Getireceksin kahveyi, içecek, parasını bırakıp gidecek. Bırakmayacak diye bir şey yok. Önce para alıp sonra kahve nasıl oluyor bu anlamadım. Hangi hakikaten bazı şeylerde biz artık sapıttık dostlarım. Neyse. Çok fazla böyle şeylere girmek istemem ama acıdı çünkü acıdı ondan.
Dostlar, burada eskiden de bir mağaza var, alışveriş yeri vardı yani. Yani zincir diyelim. Onu yenilediler, tadilat ettiler. Ee, bir tanesi hırdavatçı vardı. O hırdavatçıyı çıkardılar. Büyüttüler daha orası. Sadece o alışveriş mağazası çalışıyor. Gıda üzerine her şey var içinde. Bunlar da konsept bu. Bir de yan tarafına şimdi İmbis, yani bu dönerci orası kiralamış. Açmış. Uzun zamandır açık değildi. Yani iki ay oldu orası açılalı. O mağaza dönerci yeni açmış. Orası da deneyeceğiz. Bakalım nasıl döneri. İyi mi kötü mü? Ona göre videolarda bundan sizlere bahsedeceğim. Ee, yarın da şehire çıkacağım arkadaşlar. Tekrar işim var orada. Ama yarın zaten bu festival zamanı. Festivalde görüntüler çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Orada diğer kanalımda Gezen Adam bir kanalında onu bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan isterseniz destek de verebilirsiniz. Çok güzel yemyeşil ortalık arkadaşlar. Bak burada erikler, mor erik var. Kim diyor ya olmuyor diye burada bir şey. Her şey oluyor arkadaşlar. Elması doluyor, armut doluyor. Ya her şey her şey. Yani bakın erik oluyor, ayva oluyor, armut oluyor, elma oluyor, kiraz oluyor, domates oluyor. Yani örnek benim bahçemde var. <laughs> Neyse dostlarım. Benden bugünlük bu kadar dostlarım. Diğer videolarda görüşeceğiz. Destek verirseniz seviniriz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.